Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Gökkuşağı Obi oynayacağız.
Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber. Evet.
Açalım. Bir tek ay bir tek Meryem'le ben oynayacağım. Zaten Bullem gelirse onu da oynatırız. Bu reklamı geçelim hemen.
Evet.
Bu arada Meryem'in yüzü gözükmüyor. Sadece benimki gözüküyor gerisinde. Çünkü Meryem'i göstermek istemedim. Güzel kız ama göstermeyeceğim.
Evet.
Of, hep reklam geliyor. Neyse başlıyoruz.
Hadi bakalım başlayalım.
Buradan geliyoruz. Gel yatağa uzanalım. Buradan böyle hop, hoplayacağız.
Gidelim.
Hoplayacağız diyorum. Hoplayacağız. Ben hile yapıyorum. Ya öldüm.
Bir şey olmaz.
Ya millet daha hemen geçiyor. Bunu ben nasıl ölmeyi becerdim? Şuradaki kısa düştü. Öleceğini görebiliyoruz. Ben böyle atlayacağım. Bak şimdi ne yapacağım. Neyse atlamayayım. Lan. Şimdi e, kapı çaldı. O yüzden kapıyı açmak zorunda kaldım. Gülsüm olsaydı bu arada şey yapacaktım. E, kısacaktım. Neden?
Tamam.
Çünkü hep neden biliyor musun?
Tamam.
Hem kapıyı çalıyor ya. Her gün çalıyor. Arkadaşlar ben uyuyorum, kapıyı çalıyor. Allah Allah. Nasıl bir rezalet? Aa, balerina cappuccina.
Evet.
O kostümü almış. Bende yok ama. Ben çünkü botum. Bot elbise. Kostümüm bile yok. Paralarla kostüm alabilirim aslında.
Ha. Kostüm mü?
Kostümüm yok. Burada aa, buraya yeni başlıyor. Herhalde. Buralara geçtim.
Evet, geçtim sanırım.
Buralara geçtim mi?
Hayır. Diğer tarafa geçti.
Aa, diğer tarafa geçtim. Eğer para varsa oraya geçmedik demek.
Bakalım.
Buralara ama para varsa geçtik. Geçmedik demek.
Evet.
Sadece goda.
Tamam.
Bak bunlar yoktu mesela sonradan.
Tamam.
Şarkıyı kapatsam mı ya? Ama kapatılmıyor.
Tamam.
Aa, toplamda elli obi var ve ben kahve molasına geçeyim. Ve ben toplamda şu an e, kaç obi yapmışım?
I was born in a place with a lot of obstacles, and I always lost.
Aa, bu.
Evet.
And I didn't have enough money to afford to buy
Bir de aynı kişi.
Aynı kişi ama böyle oynamıyorum.
my own hair. And today is the day when I change everything.
Birkaç. Niye böyle ekranı biliyorum.
I'm gonna pass every test.
Neyse reklamı.
I
Neyse arkadaşlar biz burada bir kavga yaşıyoruz. <laughs> Neyse. Ama Meryem'e e, ne zaman vereceğimi bilmiyorum. kırklara yaklaşınca veririm. Çünkü çok sarıyor bu hobi. Kanka sen oynasan sarıyor. Bak kanka düşene kadar vereceğim, düşünce alacağım senden.
Tamam. Tamam.
Benim ablam da bana öyle yapıyor.
Neyse. Şu kadın, balerina cappuccino niye bizi takip ediyor?
Ha yani. Ha, takip ediyor bizi. Hep bizim yanımızda.
Evet. Ama o da obi yapıyor ya. O yüzden.
Hı.
Kanka sanki arkadan obi, obiler düşüyor gibi ama ben böyle zıpladığım için sanki obiler düşüyor alttan.
Evet.
Yoksa bak sanki obi düşmüyor. Ama böyle gidiyoruz ya sanki düşüyor.
Hı.
Şey. Bir kırklara yaklaşınca veririm sana.
Tamam.
Anyon, Tiga. Hmm. Sence hangisine gitsem?
Tamam. Nasıl ya?
Sarı, az sarı senin yüzünden geçtim ha. Şimdi burada pembe. Buralar biraz şey. Ben buradan atlayacağım. Şimdi daha on sekiz on dokuzlardayım. kırklara gelince zaten sözüm vardı sana.
Evet, sözüm var.
on dokuzlardayım. Sonra otuzlara yirmi oldum hatta. kırkta veririm.
Ay yerine tamam. Ay yerine.
Alya'nın sesi.
Neyse bir şey yok.
Ya of bu niye hep donuyor ya? Aa, düştüm.
Oh.
Ya of karnım olsun. Bununla geçtiririz. Neyse bir on like istiyorum yani. Zaten çok atmıyorsunuz ya da yirmi isteriz. Bin istemeyiz çünkü atmıyorsunuz. Değil mi?
Evet. Yani bin istemiyoruz.
Çünkü atmıyorsunuz.
Evet yani.
Atsanız.
Neyse kanka kapat. Dur dur.
Ya kanka hayır.
Tamam hadi gel.
Devam edelim. En son nerede düşmüştüm ben? Burada düştüm ama hangisinde bunun? Sarısında düştüm herhalde. Ay be bi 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 bi.
<laughs>
Allah'ım. Go go sumara. yirmi iki. Aa kanka ikisi lan düştü. <laughs> Çok komik oldu. İkisi yirmi iki. Bir tane daha bir eklesek. Neyse arkadaşlar şarjımız bitiyor ama biz devam edeceğiz o bir. Kanka bak tam düşüyordum. Zaten dediğim anda düştüm.
Evet ya.
Arkadaşlar biz yarımlarda e, videoyu kapatabiliriz. Yani neden diye soruyorsanız cevabınız şöyle olabilir. Zaten bir de şarjımız bitiyor. Kanka sana yirmi beşlerde falan veririm. Neden biliyor musun? Zaten şarjım kaç?
Neden?
Ya düşmesem on beşmiş. Ama neyse. kırklara zaten elliye yaklaşırız. Şimdi yirmi dörtlerdeyiz. Ya toplamda kırk sekiz obi var herhalde. Herhalde ama. Ben bilmiyorum çünkü. Şöyle. Kanka sen de bana niye bakıyorsun? Arada bir sırada veririm zaten. Meryem'in yüzünü göstermeyeceğim. Çok güzel kız çünkü. Ama göstermeyeceğim. Ablası izin vermiyor. Sadece konuşmamızı.
Evet.
Biz birbirlerimizin yüzünü görüyoruz. Zaten benim yüzümü biliyorsunuz.
Evet.
Bir tane videoda benim yüzüm çirkin çıkmıştı. O hangi vlogda acaba? Çirkin çıkmamıştım ama yani.
Yani, yani çirkin çıkmamıştın ama az gittim. Değil mi?
O videoları hatta silmek istiyorum çünkü. Neyse. Oy çıldıracağım. Şunları da diyoruz. Evet. Zaten hızlı gidiyoruz. O yüzden bu kadar yaklaştım. Ya yeter ya.
Evet ya. Bıktım be. İkide bir düşüyoruz.
Bura hepsinden göre daha çok zor çıktı. Bak hile yaptım, gördün mü? Hep atlayarak gittim. Bunda da aynı yapacağım. Aa yaklaşıyoruz. Buradan sonra o birimlerimiz. Ya yeter ama.
Başla. Evet ya.
Arkadaşlar size bir sürpriz yap. Bakın hep düşüyoruz. Biz de buraya geldik.
Işınladık.
Burada hatta e, yürümemize gerek var. Çünkü zaten burada
Biz burada mıyız ya? O, o kadar saygı gösteriyor. O kadar.
biz buyuz. Yazı yazan kişi farklı kişi. Ya yeter. Arkadaşlar bak videoyu sinirimden kapatabilirim. Zaten like bile atmıyorsunuz.
Evet yani.
Like atmıyorsunuz, bir şey yapmıyorsunuz. Biz bu videoları boşuna çekiyoruz. Bir kız geliyor yuppi. Yuppi diyoruz. O kıza gelen yirmi like'ken bize gelen like beş. Allah Allah. Değil mi?
Ha.
O kız yuppi diyor. Hemen ona yirmi like geliyor. Bize beş like geliyor. O kadar şey yapıyoruz.
Ha o o o o o, o kız benim mesela atar ve yap diyor. O, onu ona yirmi bin yirmi geliyor. Bize gelince e, bir o kadar video çekiyoruz. Bize gelince e, e, beş lakh.
Evet. Sanki ne yaptık?
O o o kız atar bir yuppi diyor. Ve o gelince biz de
yirmi like, hatta like bile istemiyor. yirmi like atıyorsunuz.
ha bize gelince biz like istiyoruz. Bize gelince beş.
Ya da bir. Allah Allah. otuz beşlere geldim kanka, sana vermek üzereyim. otuz beş.
otuz beş, otuz altı,
otuz altı. Burada hatta yürüyorum. otuz yedi. Parayı alınca otuz yedi. Şimdi otuz sekiz.
yedi,
Son bir ve, ve azıcık vereceğim.
sekiz.
sekiz. otuz sekiz.
Hoho. Evet, buraya ışınlandık ama Meryem. Düşünce olma.
Tamam.
Sakın videoyu kapatma. Atlayacaksın.
Hah,
Bak şuradan gel. Kanka bak yandığın anda alacağım. Ya yeter ama. Ya şimdi küfür etmek istemiyorum. Ayıp olacak. Geçmiyor. Şimdi otuz dokuz. Aa sıram. Aa Meryem yanmıştı. <gasps> O bir bitiyor. O bir bitiyor yavaşça.
kaçta bitiyor ki?
ellide bitiyor ya.
Ha.
Ve biz şu an kırk birdeyiz.
kırk bir.
Sonra kırk iki. Ya yeter. Vallahi çıldıracağım. Ya şuraya oturalım. Arkadaşlar biraz durdurduk. Hatta tuvaletimiz gelirse bu videoyu durdururuz. Ay burası şeymiş, başlangıçmış. Ya arada bir yani ablam yapmadan çekiyorum. Çünkü zaten direkt benim kanalım. Değil mi?
Hmm, senin kanalın.
Benim kanalım ama ablam yönetiyor bu kanallar.
Evet. Bazenler ablamla çıkıyorsun, bazenler de tek.
Bazen de tek. Sen gel, başkası geldi sandım ya.
Ben de ya.
Ayağını sürttün ya. E bi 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 bi. <laughs> Bu arada bu bu arada
Bu da bir, bir türlü bitmiyor. Git git. Değil mi?
ha bir şey söyleyeyim mi?
Alamıyor, çıkar çıkmıyor.
Bu videoları babam izliyor Meryem.
Hı.
Ama bir şey olmaz, sana kısmaz.
Ay düşüyordum.
Sana kısmaz ya. Bana kısmaz.
Hı.
Zaten bu benim kanalım. Kızsa bile ben ona kızarım.
Hadi bakalım. Az kaldı.
Az kaldı.
İnşallah düşmezsin.
Düşmedim. Ben atlayarak geçiyorum ya, düşmüyorum. Bazı şeylerde düşüyorum. O da zaten normal. E, nereden gidiyorduk? Buradan mı? Ay düştüm. <laughs> kırk beş obi oldu. Bunu da atla. Ay videoyu yanlışlıkla şey yaptım.
Evet arkadaşlar.
Ha, en son buradaydım. Ne yaptım? En son buradan düştüm.
E ne yapacağız? Ha şuradan aşağı inecektik ya.
Ya abla ya açma onu. Ya abla. Ya istemeyin.
Oh, ne oldu? Ne oldu be? Tekrardan çıkacağız.
Ya abla bunları çık, gerçekten sana kızacağım ya. Ha en son burada mıydık? Ya of, benim sesim niye bu kadar değişik çıkmış? Ya şimdi bunu da iste... Ya ama! Ya kendime atacağım, bitecek ya burada.
Of biz bitsin işte.
Geç.
Ay, ya biz...
Ya yeter! Akşam bitecek ya bu oyun. Vallahi o kadar sinirlendim. O kadar da yükseldi.
Ay, bak orada ne var?
Ha!
D- düşüyorsun ya sen.
Ha oralar şey var.
Cam oyunu gibi.
Oralarda şey var. Bize tuzak yapmışlar. <laughs>
Ay kanka, kanka ben de sanıyorum ki e, düşüyoruz.
Evet ben de öyle sandım ilk başta. Niye? Niye bana abone olmuyorsunuz? Niye like atmıyorsunuz? Bak buralarda. Ha. Ya bak böyle düşüyormuşuz.
Evet ya. Ay, ya.
Kanka, kanka ben kendim düştüm artık ki dayanamadım.
Çıldıracağım.
Ben de atlayarak geçemiyorum zaten ya. Arkadaşlar bu video burada bitiyor. Yani sinirlendim şu anda.
Ay sinirim.
Sinirimden vallahi atlayarak geçiyorum. Zıplayarak. Ya, ya arkadaşlar bu video burada bitiyor. Gerçekten bitiyor bak.
Hadi bay bay.
Bay bay değil kanka bak seviye atla diyeceğim en son. Seviye atlayayım mı?
Atla bence.
Seviye atla diyeceğim. Reklam işte daha yap. Işınlandın artık. Aa, seviye atladık. Of böyle başa çıkabileceğiz. kırk sekiz.
kırk dokuz son.
Ay evet. Niye böyle oldu lan?
Son şimdi.
Şimdi de son herhalde.
Evet kanka.
Niye böyle oldu ya? Ya yine mi ya? Arkadaşlar vallahi bu video burada bitiyor. Görüşürüz.
Bay bay.
Meryem sizi öpüyor.
Bay bay.
Ben de sizi öpüyorum.
Evet bay bay.
Bye.